Sevgili FeykNüvz izleyicileri, hepiniz yeni bir bölüme hoş geldiniz. Eğer son dönemde ev arayışı içindeyseniz tam sizin için bir haberle bugün karşınızdayız. Artan satış ve kira fiyatları sebebiyle artık ev sahibi olmanın hayal olduğu şu günlerde Gayrimenkul Bakanı Ozan Kayababaoğlu'ndan akıl almaz bir açıklama geldi. Kayababaoğlu dar gelirli vatandaşlara ev alamıyorsanız bile üzülmeyin, bu dünya geçici, mal da yalan, mülk de yalan sözlerinde bulundu. Kayababaoğlu'nun yüz seksen adet dairesi olduysa elimizdeki başka bir bilgi.
Otağımızı şuraya kuralım.
Kim bunu söyleyen kim?
Konut Dairesi Başkanı Ozan Kayababaoğlu.
Ya böyle bir saçmalık olur mu?
He, ben bir şey sahibi olamayacaksam niye çalışıyorum yani, anladın mı?
Bu dünya değil, önemli olan ahiret sınavı.
Eğer öyleyse bize verebilir kendi malını mülkünü, hiç problem değil.
Kendisi nerede oturuyor?
Kendileri acaba hangi duvarların arasında yaşıyor yani?
Kaç tane dairesi var mı sordunuz mu? Bizim hala bir evimiz yok yani mesela.
Kendisi yüz seksen daireye sahip. Onlardan bir tanesinde oturuyordu.
Öyle mi?
Evet.
yüz seksen.
Yani o yüzden böyle rahat konuşuyor.
Uzaktan davulun sesi hoş gelir.
Bir tanesini bize versin ya. İyi olur.
Bence de bir şey kaybetmez.
Evet. Sonuçta mal da yalan, mülk de yalan.
Piyasadan haberi yok galiba kendisinin. Yani insanlar açlıktan ölüyor ya burada.
Evet.
E tabii e, nereden bilsin tabii milleti.
Evet.
Yani herkes Rabbena Rabbena kendine e, yontmaya çalışıyor.
O çünkü bilemez o zenginliğin, fakirliğin ne olduğunu. O çünkü yaşıyor.
Kiralardan haberi var mı peki arkadaşın? Bir gelsin yanımıza, bir otursun, bir konuşalım onunla ya.
Şu anda bak biz öyle bir sorunlar yaşıyoruz ki ben Esatpaşa'da oturuyorum. Bir buçuk milyar lira gecekonduya kira veriyorum. Elektrik, su parası dedim üç dört milyar. Ben bunu ödemekte çok zorluk çekiyorum.
Bence insanın başını sokabildiği her yer yeridir.
Ya şimdi ben e, niye biraya kalkıp bir biraya neden kırk dört bin lira vereyim? Niye vereyim abi? Mesela telefonumu değiştiremiyorum ya. Akıllı telefonumu değiştiremiyorum ya. Niye değiştiremiyorum abi akıllı telefonumu ben?
Bunu da doğru söylüyor. Mal ve mülk yalan. Evet ama sonuçta insan bu hayata geldiyse en azından güzel bir yaşam onun hakkıdır diye düşünüyorum.
Zenginler nasıl yaşıyorsa bizi de onların yanlarına koysunlar. Atmasınlar bizi dağların dibine. Böyle ikinci, üçüncü sınıf vatandaş olarak ayırmasınlar bizi yani.
Dur fazla bir şey söyleme de
İmkanı yok. Yani doğruları söylüyoruz ama kendisi de kendisi de, Yalan söylemek lazım o zaman.
akşam evden alıyorlar zaten. Sıkıntı orada.
O zaman şey diyelim, çok doğru söylüyor.
Tansu Aga, benim adım Tansu Sarı, spor yazarı. BakGeç kanalına abone olun. Ee, Beğenin, tıklayın, e, kanala abone olun. E, tüm gelişmelerden anında haberiniz olsun. Röportajlardan, çarpıcı röportajlardan haberiniz olsun.
Günümüzde meyve sebze almanın bile bizi artık zorlamaya başladığı bugünlerde ev alma üzerinden bile bu kadar rahat cümlelerin kurulabildiği bir ülke daha yoktur diye tahmin ediyoruz. Umarım bölümü izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. En az üç evi olmayan konuşmasın ya.